Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Le?
Kütahya'dan ve Antalya'dan aldığımız şeyleri izliyoruz değil mi?
Evet.
İnceliyoruz.
Evet.
Öncelikle buna bakalım.
Ee, merhaba.
Örgüye bakın. Yerim örgüyü. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Burada peluş bir tane oyuncağımız işte burada. Bu çantalarda takılabilir, yani böyle bir şeylere takılabiliyor. Ee, böyle çok tatlı değil mi? Çok tatlı bir oyuncak. Bunun adını unuttum ben, bilmiyorum. <laughs> Unuttum. Burada kalsın.
Evet.
Ee, asıl bizim şeyimiz bu büyük kutumuz.
Bu. Evet.
Kutu değil. Poşetimiz.
İşte poşetimiz, evet yani.
Başlayalım o zaman. Hadi o zaman başlayalım.
Şunu şuraya koyalım o zaman arkadaşlar. Yarın.
İyi seyirler. Arkadaşlar içini görüyor musunuz? Bayağı bir şey var değil mi Erva?
Evet. Evet, bence şu kutu nerede bilmiyoruz ama.
<laughs> Hemen çıkartalım. Çıkartamıyorum, çıkartamıyorum. O zaman ben hepsini çıkartıp geliyorum.
Peki.
Evet, burada hepsi. Hemen bakalım. Ee, ilk önce şöyle bir şeyimiz var. Bunu bilenler var mı? Çok popüler olan Labubu değil mi?
Evet. Evet. Ama küçük de bu.
Labubu. Bu yani bildiğimiz labubulardan değil.
Ee,
Biz bunun küçüğünü aldık. Bu çanta galiba bir şey. Ben bunu çok anlayamadım. Anladıysanız e, e, yorumlara yazabilirsiniz. E, bir tane şu çok güzel. Aa, bu arada bunu nereden, bunu nereden aldım bilmiyorum. Bu hediye. E, böyle bir tane çok güzel turuncu böyle taşlarımız var. Bunu nereden aldım? Bunu Antalya'dan aldım. Çok tatlı. Görüyor musunuz şunları? Çok tatlılar. Bunu Antalya'dan aldım. Ve bu sürpriz kutu. Bunu bilmiyorum. Bu sürpriz kutu. Bu kalsın. En son açacağız. Ve burada benim en çok sevdiğim kolye.
kolye.
Evet. Çok tatlıyım. Şunu görüyor musunuz? Çok tatlı. Pembe kalp. Ee, böyle çok güzel. Şöyle koyalım bunu. Burada termal, termal kuvars taşı var. Evet, burada termal kuvars taşı galiba bildiğim kadarıyla.
Evet arkadaşlar.
Bir bakalım. İçinde bir şey var. Açıyorum, tamam mı?
Beraber açalım mı?
Açacağız şimdi. Tamam Erva, aç bakayım. Aç bakayım güzelim.
Açalım.
Aç şekerim. Evet. Ee, burada neler olduğunu söylüyor. Termal kuvars taşı öfke, korku, suçluluk, kıskançlık gibi olumsuzluklardan korur.
Değil mi?
Hepsi burada var.
Okuyorsun.
Ve şifa Allah'tandır. Evet, e, buna bakalım. Çok güzel. Bakın. Şu güzelliğe bakar mısın? Şeffaf resmen.
Çok güzel güzelli var.
Böyle duruyor.
Bunu böyle her zaman takmanız lazım. Valla çok da güzel. Evet, bunu şöyle şey yapmayalım. Bunu kenara çekelim. Ve sıra e, özel en sevdiğim şey bu kutu. Kutunun içinde. Bu kutunun içinde çok güzel bir şey var. Ee, burada üç tane havuç ya da ananas falan bir şeyler çıkacak. Ee, burada e, böyle seçeneklerimiz var. Burada ananaslar, burada havuçlar. Ben valla ananaslardan istiyorum. Ananaslardan istiyorum. Açalım.
Ben havuçlardan istiyorum hadi.
Sen havuçlardan mı istiyorsun?
Evet.
Bu arada açıyorum ben şu an. Ben çıkartayım merhaba. Dur çıkartıyorum.
Ben çekeyim şunu.
Aynen sen çıkar. Elinde kamera olduğu için. İçinde bir şey daha var mı? Bakayım. Tam. Heh, var.
Varmış.
Bu da ne? Bu evet şarjı bunun. Bu bunun şarjı. <laughs> Kafasını görüyor musunuz? Yiyeceğim bunun kafasını.
Güzel kafası sallanıyor.
Arkadaşlar kafası çok güzel sallanıyor. Bakın burada şeyi var. Çok da tatlı. Bu bu oynayabiliyor bu.
Bu bunun eşiği arkadaşlar.
Zaten bunun anlamı ışıklı.
Evet.
Evet böyle.
Ya havuçlu keşke çıkmamış ya. Ben havuçluyu çok seviyordum, çıkmamış.
Bu arada bir özelliği daha var. Burada da kalem tıraş bölümü var. Çok da güzel bence.
Var mı ki burada?
Evet bak kalem tıraş bölümü var. Ee, şarj bölümü e, ş, burada.
Aa, güzelmiş. Bakın arkadaşlar.
Evet. Şarj bölümü buraya basınca açılır. Ee, ama şarjını takmanız lazım. Ee, çok güzel. Tamam o zaman biz bunları bir yerleştirelim yerine. Evet son şeyimiz bu arkadaşlar. Açıyoruz. Şöyle. Evet çıkartır mısın? Ben çıkartamıyorum. Acaba yine mi? Ay çok güzel. Getir bakayım aşkım onu. Çok güzel. Ay görüyor musunuz bu çiçekleri? Acayip güzel. Aşık oldum ben buna. Çok güzel. Bayıldım arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Bunu buraya koyalım o zaman. Her şey çıktı mı o zaman? Şöyle.
Çıktı galiba.
Son Stix'i de yanımıza getirelim. Stix'imiz neden yanımızda değil? Stix. Stix değil mi bunun adı? Yanlış söylemiyorum inşallah. Ya şunun örgülü saçları çok tatlı değil mi? <laughs>
Ne kadar tatlı arkadaşlar. Böyle bakar mısınız?
Evet son kez bir göz atalım. Labubu. Ee, böyle dağ taş mı bilmiyorum işte böyle bir şey. Çok sevdiğim bir tane çiçekli kolye. Ay bir dakika, bileklik kolye. Şöyle e, kalpli.
Kalpli.
Telmer kuvars taşı. Ee, böyle bir tane kafasını sallayan ışık. Ve son olarak Stix galiba, bilmiyorum. Yanlış söylüyor da olabilirim. Tatlı Stix'imiz. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Ee, tamam bu kadardı galiba. Evet bu kadar. O zaman videomuza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Görüşürüz diyoruz.